İyi günler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizler için yepyeni videolarla karşınızdayım. Ki başarılı oyuncularımız Elçin Sangu ve Barış Ardustan güzel paylaşımlarını sizler için hazırladık. Elçin Sangu, Sevdam Alabora, Yalancı ve Mumları, Kiralık Aşk, İyi Günde, Kötü Günde bu dizilerde rol almış. Bu həθkəs tərəfindən çox bəyənilmişdir. Biz də Elçin Sanbul və Barış Altısqan ən gözəl, simpatik fotolarını sizlər üçün hazırladıq. Bu karedərin davamını istəyirsinizsə, məyə sayfa olaraq kanalımıza adına olub yorum yazmaya bilərsiniz. Xoşdur idi görədim.